Alınan bu metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Saygıdeğer efendiler, her yerde siyasi parti kurma konusunda halkla uzun sohbetler yaptım. Ankara basını vasıtasıyla halkçılık ilkesine dayanan ve Halk Partisi adını taşıyan siyasi bir parti kurmak niyetinde olduğumu açıkladım. Bu partinin nasıl bir program uygulaması gerekeceği konusunda bütün vatanseverlerin, ilim ve fen adamlarının yardım ve işbirliğine başvurdum. Milletin maddi ve manevi alandaki yenileşme ve gelişmesi yolunda söz ve teori yerine iş ve icraata önem vermeyi tercih ettik. Bununla birlikte hakimiyet milletindir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dışında hiçbir makam milli mukaddesata, milli mukadderata hakim olamaz. Ülke politikası belirlenirken akılcılık ön planda tutulmuştur. Evet, çünkü burada ilim ve fen adamlarının yardım ve işbirliğinden bahsediyor Atatürk. Halk iradesi devlet yönetiminde en üstün kuvvet olarak kabul edilmiştir. Evet, çünkü hakimiyet milletindir diyor. Ülkede tam demokrasinin uygulanabilmesi için gerekli kurumlar kurulmaktadır. Evet, partiler demokratik sistemde olması gereken kurumlardır. İç siyasette bazı grupların karar alma organlarına müdahalede bulunması söz konusu ile ilgili bir detayı yukarıki parçadan bulmak mümkün değil. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.